Sadece bir taşlama makinesi kullanarak borunuza mükemmel bir delik nasıl açacağınızı şimdi öğrenin. Çoğu zaman, ister evde ister şantiyede olun, boruya hızlı bir delik açmamız gerekir ama her zaman bir punch matkabı bulunmaz. Ancak bir taşlama makineniz varsa, bu sorunu basit ve etkili bir şekilde çözebilirsiniz. Ve bugün size bunun nasıl yapılacağını adım adım göstereceğim. Bu ipucu için yalnızca şu küçük vidalardan iki tane gerekecek. İşlem gerçekten çok basit ve herkes rahatlıkla yapabilir. İlk olarak iki vidayı taşlama makinesinin ucuna yerleştirin ve düzgün, tamamen dik bir şekilde hizalayın. Ne kadar sağlam ve merkezlenmiş olurlarsa sonuç o kadar iyi olur. Bu, deliğin doğru boyutta, temiz ve boruya zarar vermeden açılması için çok önemlidir. Her şey yerinde olduğunda taşlama makinesini tam olarak delik açmak istediğiniz noktaya yerleştirin ve yavaş yavaş aşağı indirin. Her zaman dikkatli ve kontrollü bir şekilde. Bakın, boruyu ne kadar kolay deldiğini göreceksiniz.
Biraz kuvvet de yukarıda değil mi?
Yumuşak, akıcı ve tamamen kontrol altında. Aşağı indikçe kesimin ne kadar temiz kaldığını, çapak olmadığını ve parçaya zarar vermediğini fark edeceksiniz. Sadece birkaç saniye içinde, tam ölçüsünde, kusursuz bir delik elde edersiniz. Hem pahalı aletlere gerek kalmaz, hem de işin ortasında hızlı bir çözüm sunar. Ve hepsi bu kadar arkadaşlar. Punch matkabına ihtiyacınız yok. Elinizde başka bir alet olmadığında sadece taşlama makinesiyle bu işi hemen çözebilirsiniz. Umarım bu ipucu sizlere gerçekten yardımcı olmuştur. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Allah izin verirse bir sonraki videoda görüşürüz.